Türkiye'nin ilk trip hop albümünü Gökhan Kırdar'ın çıkardığını biliyor muydunuz? Albümü hemen baştan gösteriyor ve hikayesine geçiyorum. Gökhan Kırdar bin dokuz yüz doksan dört yılında Serseri Mayın, hemen ardından bin dokuz yüz doksan beş yılında ise Tutunamadım gibi içinde birbirinden hit şarkıların bulunduğu albümlerini çıkarmıştı. Yerine Sevemem, Fayton, Üstüme Basıp Geçme, Gece, Melek ve Bizim Çocuklar, Serseri Mayın gibi popüler şarkıların olduğu bu iki albümle Türkçe pop'ta büyük bir patlama yapıp büyük kitleler tarafından dinlenmeye başlanan Gökhan Kırdar, bin dokuz yüz doksan altı yılında bir diğer deyişle pop müziğin romantik prensi unvanını bir kenara atacak, radikal bir karar alarak farklı bir müzik yapmaya karar vermişti. O dönem dünya genelinde Massive Attack ve Portishead gibi grupların da etkisiyle trip hop türü yükselişe geçmişti. Gökhan Kırdar da yükselişte olan bu müzikten etkileniyordu ki zaten geçmişinde de kurduğu Natural adlı rock grubuyla rock şarkıları çalıp söylüyordu. Gökhan Kırdar bu etkiyle birlikte hem deneysel öğeler içeren hem de Türkiye'deki ilk trip hop albümü olarak sayılacak sekiz şarkılık trip albümü için hazırlıklara başlamıştı. Kayıtlarını bin dokuz yüz doksan altının Temmuz ayından bin dokuz yüz doksan yedinin Mart ayına kadar bin altı yüz yirmi dört saate tamamlayan Gökhan Kırdar, sektörün ve dinleyicilerin pek de alışık olmadığı bu tarzdan devam edeceğini göstermiş, hatta dünya genelindeki eleştirmenlerden bile trip hop'un öncü albümü olduğu yorumunu almıştı. Trip'te insan ruhunun bastırılmış korkularını dile getirdiğini söyleyen Gökhan Kırdar, bu albümün ardından yine trip hop öğelerinin baskın olduğu Demi Oz albümünü hazırlamaya başlamış. Ancak o dönem meydana gelen on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden dolayı bu albüm rafa kalkmıştı. Trip'e göre daha etnik öğeler de içeren Demi Oz yaklaşık yirmi bir yıl sonra dinleyiciyle buluşmuştu. Peki siz Türkiye'deki ilk trip hop albümünün Gökhan Kırdar tarafından yapıldığını biliyor muydunuz? Mutlaka duymasını istediğiniz arkadaşınıza bu videoyu gönderin. Ayrıca yeni videolar için videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın.